Merhabalar. Covid pandemisi döneminde pek çok branş pandemi kliniklerinde çalışarak tedavilerine ara vermek zorunda kaldı. Fakat radyasyon onkolojisi gibi birkaç branş bu dönemde de tedaviye devam etti ve güvenli olarak tedavilerimizi sürdürdük. Bizim Türkiye çapında yaptığımız bir anket var ve burada da gördük ki radyasyon onkolojisinde tedavi olan, radyoterapi alan hastalarda pandemi ve COVID'e yakalanma oranları tüm Türkiye'deki normal popülasyonla hemen hemen aynı. Yani radyasyon onkolojisinde tedavi olan hastalar yaptığımız çalışmada daha fazla COVID'e yakalanmadı. Bundaki en önemli rol de tabii ki radyasyon onkologlarının ve bu tedavileri yapan ekiplerin. Biz pandemi sürecinin başlangıcında radyoterapide biraz daha kısa süreli tedaviler yapılabilir mi? Öncelikle bunu araştırdık ve uzun tedavileri, 6-7 haftalık tedavileri pek çok tümör tipinde 2-3 haftaya, 4 haftaya sınırlandırarak başlangıçta tedavi süresini kısalttık. Tedavi başlangıcında hastalarımızı sterilize koşullarına çok dikkat ederek tüm ekip olarak her hastada tedavi cihazını, masamızı uygun koşullara getirerek tedaviye aldık ve tedavi aralarına ara vererek bu süreci güvenli bir şekilde bitirdik. Pandemideki son bir yılda bizim de hastalarımızda çok az oranda COVID'e yakalanma oranı var ve bu dönemde de radyasyon onkolojisinde tedavileri güvenli olarak devam etmekteyiz. Tabii ki COVID çok önemli bir hastalık. Virüs pek çok negatif sonuca ulaşabiliyor ve hastalarımızı kaybedebiliyoruz. Ama kanser çok daha önemli ve bu dönemde lütfen tedavilerinizi aksatmayın. Radyoterapileri güvenle alabileceğinizi bilmenizi istiyorum. Teşekkür ederim.